Evet arkadaşlar, şu anda şarjımızı yapıyoruz. Söz verdiğimiz gibi yine uzun yol testimizi bu sefer 120-130 süratleri aralığında klimamızı da açık şekilde deneyerekten menzilimizi test edeceğiz. Konum olarak aynı yerden Shell Yapracık istasyonunda, Toroko şarj istasyonunda şarjımızı yapıyoruz. %100 yaptıktan sonra Bolu Highway'e devam edeceğiz. Otobana çıkıp buradan Ankara Yapracık'tan direkt otobana Eskişehir yoluna çıkıp Bolu Highway'e gideceğiz. Umarım sizler için faydalı bir video olur. Şarj tamamlanınca görüşürüz. Evet, şarjımızı tamamladık. %99. Şimdi seyahat triplerimizi sıfırlıyoruz. Trip A'mızı sıfırladık. Trip B'mizi de sıfırlıyoruz. Trip A'yı sadece gidişe, sonra tekrar gelişe kullanacağım. Trip B'yi de gidiş dönüş için kullanacağım. Verimliliğimiz 0, hareket halinde gösterecek. Gördüğünüz gibi şarjımız dolu. Bakalım Bolu Highway'e Ankara Shell Yapracık istasyonundan direkt Eskişehir yoluna, çevre yoluna çıkaraktan durmadan 120-130 aralığında devam edeceğiz. Klimamızı da kullanacağız. Bakalım menzilimiz ne olacak? Ara ara size yine çekimler yapacağım. Yolculuk sırasında görüşürüz. Evet, hızımızı 120'ye ayarladık. 120 sabit hızda otonom sürüşte gidiyoruz. Bu gördüğünüz gibi direksiyon, kumanda, her şey kontrolde arabada şu an. Tüketimimiz şu anda 14 kilometre oldu başlayalı. Kalan menzil 445. Tüketimimiz de ortalama 12 şu anda. O tabii ki yükselecektir. Klimamız kapalı. Şu anda sıcaklık 19 derece. Arabanın içi gayet serin fakat sizler görmeniz açısından klimamızı da açıyoruz. Şu anda 22 derece standart ayarladık. Klimamızı da açtık. Tabii ki klimayı açınca menzilimiz şu anda gösterge olarak 400'e düştü. Bakalım duruma göre nasıl olacak. Tekrar görüşürüz. Evet, şu anda 22 kilometre yol geldik. Menzilimizi 390 gösteriyor klima açık olduğu için. Hız sabit 120. Yani benim anladığım 120-130 kilometre hızlarda menzili fazla etkilemiyor. 100 kilometre ile 120-130 arasında yani belki 15-20 kilometre fark edebilir ama fazla etkilemiyor. Klimayı açtığımız zaman menzilimiz tabi bayağı bir düşüyor. Klimada şu an 22 standartlarda, otomatik ayarda.
Yalnız klimayı açtığımız zaman menzil nasıl düşüyorsa şu anda soğuk olduğunda ara ara klimayı kapatacağım. Gayet soğuk oluyor çünkü. Yani sürekli klimayı açıp gitmeye gerek yok. O da tercih meselesi. Nasıl menzil düşüyorsa mesela şu an klimayı kapattığım an geri menzilimiz de 430'a geliyor. Yani yol bitiminde bunun ortalaması olacaktır. O kendi ihtiyaçlarınıza göre açık, kapalı veya sürekli açık kullanmak size kalmış. Bu sırada CarLinkit'imiz de bağlı. Onu da tekrardan size göstereyim. Burada da navigasyonumuz açık. CarLinkit'in Android tabanlı navigasyon. Şu an Bolu Highway'e ayarladık. Varacağımız yere 1 saat 34 dakikamız kaldı. 173 kilometre var. 12 yaklaşık 10 geçe orada olacağız. Hızımız da gördüğünüz gibi 120'de. Şu an klimayı kapattık çünkü gayet soğuk oldu. Isındığı zaman biraz sonra hani gerek ihtiyaç duyduğumuzda tekrardan açarız. Şu anda da otonom sürüşte araç ilerliyor. Adaptif hız gördüğünüz gibi fren yapıyor. Önümüzde araç var. Şu anda sinyalimizi verelim.
800 metre sonra çatalın solundan devam edin.
Yarı otonom sürüşte gösterelim tekrardan. Şeridi kendisi değiştiriyor. Önümüz boşaldığı için hızımızı da artırıyor tekrardan. 120'ye çıkıyoruz. Gördüğünüz gibi tamamen kendi ilerliyor. Tekrar
Çatalın solundan devam edin.
şerit boşaldı. Sinyalimizi verdik. Direksiyona dokunduk. Kendisi tekrardan şeridine ilerliyor. Kendisi şeridi ortalayınca sinyali kapatıp sürüşe devam ediyor. Şu an hiçbir şekilde ne direksiyona müdahale ediyorum ne de gaza. Evet, tekrar 51 kilometre sonra görüşürüz. Evet, şu anda 60 kilometre yol yaptık. 120 sabit hızımızla devam ediyoruz. Kalan menzil 344. Klimamız açık. 22'de otomatik ayarlı. Fakat hava sıcaklığı da 19 derece. Şu anda gayet soğuk oldu. Klimayı biraz kapatmamız lazım. Gerçekten üşüdük. Kapatınca bakalım menzil 382'ye çıktı. Bir de şu da var. Mesela klimayı kapattıktan sonra havalandırma soğuduğu için bayağı bir soğuk üflemeye devam ediyor. Bu şekilde de ekonomik kullanım yapabilirsiniz menzil artması için. Şu andaki ortalamamız da 19.9. Devam ediyoruz. Kaç kilometremiz kalmış?
Evet, demin yanlışlıkla elim basmış, videomuz durmuş. Burada kalmıştık. 1 saat 6 dakika yol kaldı. 124 kilometre menzilimiz var. Şu an 366 menzil gösteriyor. Klimayı kapattık demin söylediğim gibi gayet soğuk. Hızımız 120'ye ayarlı fakat önümüzde araçlar olduğu için adaptif hız şu anda hızımızı düşürdü. Gördüğünüz gibi otonom sürüşte kendi kendine ilerliyor. Araç kendisi fren yaptı. Önümüzde tır var. Biz dikkatlice solumuza çıkıp yolumuza devam ediyoruz. Tekrar hızımız 120'ye çıkacak. Evet, şeridimize geçelim. Şu anda 20.9 yakıt ortalamasıyla ilerliyoruz. 73 kilometrede yol yapmışız. Hızımız tekrar 120'ye yükseliyor. Bir de yokuş tırmandığımız için buralarda yakıt harcamamız fazla. Enerji harcamamız diyeyim daha doğrusu. Görüşmek üzere. Yani gördüğünüz gibi aracın da otonom sürüşü gayet güzel. Yola çıktığımızdan beri bu şekilde geliyoruz. Ara ara direksiyona dokunuyoruz. Kendisi gayet güzel bir şekilde ilerliyor. Virajlarda gördüğünüz gibi hızımız 120. Direksiyona dokunma süresi de gayet ideal. Ne çok kısa süre ne uzun süre. Yani gayet başarılı. Şu virajı da dönelim. Orayı da göstereyim size. Gördüğünüz gibi kendisi ilerliyor. Virajlarda gayet başarılı bir şekilde alıyor. Gördüğünüz gibi. Evet. Öndeki araçtan dolayı hızımız 110'lara düştü. İlk uyarıya dokunmayınca gördüğünüz gibi sesli uyarı yok. Bayağı bir uzun süre idare ediyor. Şimdi dokunduk. Evet. Biraz kilometreden sonra tekrar görüşürüz. Evet, 83 kilometre oldu. 120 kilometre hızla devam ediyoruz. Şu anda kaç yakmışız? 21.2 kilo kW ile ilerliyoruz. Sizlere yolculuk esnasında CarLinkit'i de göstereyim dedim. YouTube'a nasıl böyle YouTube izleyebiliyoruz. Dediğim gibi buradan kendi videomuzu bulup size açayım. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde YouTube'da yüklerken izleyebiliyorsunuz.
Evet, SSANGYONG Torres aracımızı şarja taktık. Uzun yol deneyimi için Bize arkada menzil sunacak.
Bu şekilde YouTube'da CarLinkit sayesinde izlenebiliyor.
Aracımız seçenek olan şarj istasyonunda
Buradan geri çıkabiliyoruz.
aracımız şu anda %79 oldu. Neredeyse 61 kW'dan 20.
Müzik çalar da izleyebilirsiniz. Evet, geri çıktık. Mesela sesli komut verelim. Gülşen.
Gülşen.
Aklıma o geldi. Bir tane de müzik açalım. Şimdi bir de aklıma gelen Netflix'i açalım. Gördüğünüz gibi Netflix'te bu şekilde izleyebiliyorsunuz.
Şu an Atlas Shepherd'ın çalıştığını.
Neden karnını bulamıyorsunuz?
Hızımız 114, 115. Yine önümüzde bir araç var.
Tabii çalışmaya UBK özel güçleri
Buna göre ayarlıyor. 95 kilometre yol gitmişiz.
Beyaz Kaslı Mix'in işgaline uyan biriyle çatıştı.
21.7 yakmışız.
Harlan'dan geriye kalan hücre evinin parçası olduğundan şüphe ediliyor. En son 20 küsur yıl önce Harlan'da Doktor Mal'e saldırdıktan sonra Shepard Robotik'ten kaçarken görülen
Bir de size IPTV göstereyim son olarak.
Bir UBK görevlisi.
Şu programı yükledim ben. Buradan da IPTV istediğiniz şekilde izleyebiliyorsunuz. Mesela Kanal D'si. Bu şekilde de giderken izleyebiliyorsunuz. Evet, 126 kilometre yol gelmişiz. 120 sabit hızımız devam ediyor. Kalan şarj %61, sıcaklık 17 derece. 259 kalan menzil. Klimamız otomatik açık. Yine çok soğuk oldu. Klimayı kapatacağım. Menzilimiz ne olacak? Şu anda 287'ye yükseldi. Önümüze bir tır döndüğü için hızımız düşüyor. Bunu sollayalım.
Trafiğimizi kontrol ettik. Geçişler açık. Evet, hızımız tekrar 120'ye çıktı. Klimayı şu anda kapattık soğuk olduğu için. İlerliyoruz. Tüketim değerimiz de 21.8. Evet. Kaç kilometremiz kalmış? Pardon. 37 dakika 67 kilometre menzilimiz kalmış. Evet, gideceğimiz yere 22 dakika 35 kilometremiz kaldı. Şu anda 257 menzilimiz var. Şarjımız %54, 19 derece sıcaklık. Ortalama 20.4 yakmışız. 160 kilometre gelmişiz. Klimamızı ara ara açıyoruz. Şu an klimamızı kapadık. Gayet serin bir ortam var. Az önce açıktı. Yani devamlı açınca gerçekten soğuk oluyor. Bunu sizler de deneyimlediğinizde ne demek istediğimi anlayacaksınız. Evet, şu anda az bir mesafemiz kaldı. %48 şarjımız var. 209 kilometre kalan menzil gösteriyor. Ortalama 20.5 yakmışız. 180 kilometre gelmişiz. Gördüğünüz gibi klimamız 22 ayarlı otomatikte. Fakat ara ara kapattığımı söylemiştim. Çünkü sıcaklık 20 derece ve bulutlu bir hava var. Fazla klimayı açınca üşütüyor. Hatta bir şimdi kapatalım. Bayağıdır açıktı. Bakalım menzilimiz kaç olacak. Şu an kapatıyorum. Menzil 231'e çıktı. Evet, gördüğünüz gibi yolumuzda ne kadar kalmış bakalım. 11 dakika, 14 kilometremiz kaldı. Kalan menzilde 231, 120 kilometre sabit hızla gayet iyi gibi gözüküyor. 180 kilometre yol gelmişiz. 230 artı 180. Evet. Bolu Highway'e ulaştığımızda tekrar videoyu çekeceğim. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, Bolu Highway'e geldik sayılır.
Sağdaki çıkışa girin. Ardından sola dönün.
216 kilometre yol gelmişiz. Özür dilerim. 193 kilometre yol gelmişiz. 216 kilometre menzilimiz var.
Sola dönün.
Ortalama 20.3 ile tamamladık. 120 sabit hızla geldik. İzlediğiniz üzere. Kalan şarjımız şu anda 44.
200 metre sonra hafif sola yönelin.
Güneşten biraz parlama yapıyor. Özür dilerim.
Dakika 1.6 yolun karşısına geçeceğiz. Evet, ortalamalar bu şekilde.
Hafif sola yönelin.
Klimamızı da işte bazen açtık, bazen kapattık çünkü gayet serin oluyor. Sıcaklığımız şu anda 19 derece. Highway'e de geldik. Dönüş yolculuğumuzda da bu sefer merak edenler için 130 km hızla gideceğiz. Takipte kalırsanız sevinirim. Bu arada abone olup beğenirseniz başka videolarda çekeceğim. Şimdilik görüşürüz. Evet, şu an Trugo'nun şarj istasyonuna geldik tekrardan. Highway'deyiz. 216 kilometre menzilimiz kalmış. Gördüğünüz gibi 120 sabit hızla geldik. Ara ara klimamızı da açtık. 44 pil şarjımız kaldı. 194.2 kilometre yol gelmişiz. Artı 216 yaklaşık 410 412 civarı herhalde yol yapıyor menzilimiz. Dönüş yolunda 130'la döneceğiz. Tekrardan görüşmek üzere.